Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Böyle video atmıyordum ama şimdi atmak istedim. Lütfen abone olmayı ve takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Burası Raising Cane's Chicken Fingers. Yani Amerika'da yediğim en iyisi yani. Arkadaşlar böyle buradan hemen seçiyoruz ne yiyeceğimizi. Ne yiyelim? Combo yiyelim. Şöyle Coke alalım. Ice'ımız olsun. Çek edelim. Fiyatımız bu. Almayalım. Şöyle tamamdır. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz menü on üç dolar. Şu ekmekleri falan harika ama. Lafım yok yani. Hadi bana afiyet olsun. Daha nerede ne var? Diğer videolarda görüşürüz.